Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Limoş oyun alanında eğleniyor.
Sallayayım mı ben oğlumu? Hoppa. Uhu.
Oyun alanındaki oyuncaklardan en çok salıncağı seviyor kendisi. Ailemizin yeni üyesi olan kuşumuz da oyuncakları çok seviyor. Özellikle salıncağı paylaşamıyorlar Limoş'la. Azıcık da sen in ben de bineyim der gibi. <laughs> Genellikle kavgasız bir şekilde sırayla biniyorlar. Ve tabii parka gelmişken tek bir oyuncakla oynanmak olmaz. Kuşlarımı kafesten çıkardığımda genellikle sırayla veya hep beraber buraya gelip oyun oynuyorlar. Aynı zamanda dışarıyı izliyorlar, oyuncaklarla oynuyorlar, eğleniyorlar. Kafes haricinde bir durak noktaları olarak burayı kullanıyorlar. Ve sanırım yeni oluşumuz da salıncağı çok sevdi. <laughs> Kuşlarımın genelde favori oyuncağı salıncak oluyor. Onları kafesten çıkardığımda kesinlikle bir kez salıncağa binmeden kafese girmiyorlar. Burada da hep beraber oyun alanında hem dışarıyı izliyor, hem eğleniyor, hem de oynuyorlar. <laughs> İleride oyun alanı yapım videomuz da gelecektir. Takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.